Arkadaşlar merhaba. Karacan TV'ye hoş geldiniz. Dersimiz matematik, konumuz olasılık. Şimdi olasılık dediğimiz ifadede bu dersimizde koşullu olasılığı, bağımlı ve bağımsız olayları, bileşik olayı ve deneysel ve teoriksel olasılığı işleyeceğiz. İlk ifademiz ise olasılıkla ilgili bilmemiz gereken genel terimler. Şimdi olasılıkla ilgili bilmemiz gereken genel terimlerde diyor ki bir deneyin tüm sonuçlarının oluşturduğu kümeye örnek uzay denilir ve E ile gösterilir. Şimdi bir deneyin tüm sonuçlarının oluşturduğu küme demek. Mesela diyelim ki bir parayı attığımızda gelebilecek tüm durumlar işte paranın yazı gelmesi ya da tura gelmesi. Yani bir deneyin tüm sonuçları dediğimizde gelebilecek, oluşabilecek bütün ihtimallerden bahsediyordur bize. İşte bir zar atıldığında 1 gelmesi, 2 gelmesi, 3 gelmesi, 4 gelmesi, 5 gelmesi, 6 gelmesi bütün tüm sonuçlarımız bu olmuş olacak. Yani bir olayın gerçekleşebilmesi için bütün sonuçlara bize örnek uzay denilir ve E harfiyle gösterilir. Diğer bir ifademiz ise örnek uzayın alt kümelerinden her birine olay denilir. Örnek uzayın alt kümelerinden her birine olay denilir. Yani işte bir parayı havaya attığımızda yazı gelmesi bir olaydır. Tura gelmesi bir olaydır. İşte bir zarı attığımızda 5 gelmesi bir olaydır. 3 gelmesi bir olaydır. 4 gelmesi bir olaydır. Örnek uzayın alt kümelerinden her birine olay denilir. Bir örnek uzayda A olayının olasılığı, yani işte yapılan bir deneyde bir olayın gerçekleşme ihtimali ya da gerçekleşme olasılığı dediğimizde PA eşittir SA bölü SE şeklinde. Yani A olayının gerçekleşme olasılığı eşittir İstenilen durum bölü tüm durum şeklinde olmuş olacak. Ama bir A olayının gerçekleşme olasılığı istenilen durum bölü tüm durum şeklinde gerçekleşmiş olacak. Bir olayın gerçekleşmesi 0 ile 1 arasında olmuş olur. Tamamıyla 0 ile 1 arasında olmuş olacak. Yani bir olay ya gerçekleşiyordur ya gerçekleşmiyordur şeklinde düşündüğümüz zaman ya hiç gerçekleşmemesi 0'dır ya da gerçekleşiyorsa 1'dir. Yani A olayının ihtimali, olasılığı ise 0 ile 1 arasında olmuş olacak.
Herhangi bir A olayının gerçekleşmeme olayına A üzeri olmak üzere bir A olayının gerçekleşmesi olasılığıyla gerçekleşmemesi olasılığının toplamı 1'dir. Bir A olayının gerçekleşmesiyle gerçekleşmemesinin olasılıklarının toplamı 1'dir. İşte bir paranın yazı gelme ihtimali 1 bölü 2. Yazı gelmeme ihtimali yine 1 bölü 2 olmak üzere 1 bölü 2 artı 1 bölü 2'den 1 şeklinde olmuş olacak. Bir A ve B olayının gerçekleşmesine ise hem A olayının hem de B olayının gerçekleşmesine ise PA artı PB eksi PA kesişim B şeklinde gösterilmiş olacak. PA artı PB eksi PA kesişim B şeklinde gösterilmiş olur. İki tane durumun gerçekleşme olasılığı. İşte aynı anda gerçekleşmesi mümkün olmayan olaylara ayrık olaylar denilir. Mesela şunu söyleyebiliriz. İşte bir zar atıldığında hem yazının hem de 5 gelme ihtimali. Yani böyle bir olay olmayacaktır. Çünkü bir zar atıldığında yazı gelme ihtimali olmayacağı için bu olaylara ayrık olaylar denilir. Eğer A ve B olayları ayrık olaylar ise kesişimleri olmayacağından dolayı, yani kesişimi boş küme olacağından dolayı PA birleşim B eşittir PA artı PB şeklinde olmuş olacak. Eğer olaylar ayrık olaylarsa. Bir diğer ifademiz ise koşullu olasılık. Koşullu olasılıkta E örnek uzayında A ve B iki olay olsun. B olayının gerçekleşmiş olması halinde A olayının gerçekleşme olasılığına A olayının B olayına bağlı koşullu olasılığı denilir. Yani şöyle bir örnek verebiliriz. Yani koşullu olay dediğimiz ifade bize şart sunuyor. İşte diyor ki benim şartım bu. Sen bu şartın içerisinden bir ihtimal gerçekleştireceksin. Mesela bize bir sayı seçmemizi istiyor. Dese ki bize bir tane sayı seçin. Sonsuz tane olay var. Yani sonsuz tane örnek uzay var. Sonsuz tane sayının içerisinden seçim yapabilirim. Ama dese ki 5 ile 10 arasında bir sayı seçin dediği zaman işte bu koşullu olasılığa girmiş oluyor. Bana bir koşul sunuyor. Diyor ki seçtiğin sayı 5 ile 10 arasında olsun. Koşullu olasılık dediğimiz olay bu olmuş olacak. Bir koşul öne sunacak. Bu koşulun içerisinden bize bir olayın gerçekleşmesini isteyecek. Ve bu olayda PA fark B şeklinde gösterilmiş olur. PB'nin sıfırdan farklı olması lazım ki tanımsız olmaması için. PA kesim PA fark B'de, yani koşullu olasılığımızda A kesim B bölü B şeklinde. Burada yine olayımız şu: istenilen olay bölü tüm durum şeklinde ifade edilmiş olacak. A gerçekleşmesi istenilen olay, B ise gerçekleşmiş olay şeklinde ifade edilecek. Şimdi örneğimize baktığımızda bir zar atılıyor.
Üst yüzeye gelen sayının 6'dan küçük olduğu bilindiğine göre bu sayının tek olma olasılığını bulunuz diyor. Şimdi bir zar atıldığında gelebilecek ihtimaller 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Ama diyor ki üst yüzeye gelen sayının 6'dan küçük olduğu bilindiğine göre, yani bir koşul sunmuş. Diyor ki ben üste gelen sayının 6'dan küçük olduğunu biliyorum. Dolayısıyla bütün olayımız bizim 6'dan küçükse 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir, 5 olabilir. 6'dan küçük olduğu için 5 de kalmış olacak. Yani tüm durumumuz 5 olmuş olacak. Diyor ki istenilen olay ise tek gelmesi. İstenilen olaya da A dediğimizde 1'den 5'e kadar tek sayılarımız 1, 3 ve 5 olmuş olacak. Yani SA dediğimiz ifade ise 3. 5 tanesinden 3 tanesinin gerçekleşmesi, yani A olayının gerçekleşmesi, tüm durum 5 tane sayının seçilmesi. İstenilen durum ise 3 tane sayının seçilmesi, 3 bölü 5 şeklinde gerçekleşmiş olacak. Değil mi? Koşullu olasılık bize bir şart sunması. Burada sunduğu şart 6'dan küçük olduğu bilindiğine göre diyor. Yani normalde zar 1, 2, 4, 5, 6 oluyordu. 6'yı alamıyoruz çünkü 6'dan küçük olduğu bilindiğine göre demiş. 5 tane durum var. Tek olması 1, 3 ve 5 olmak üzere 3 tane. 5 tanesinden 3 tanesinin gerçekleşmesi 3 bölü 5 şeklinde olmuş olacak. Diğer bir sorumuzda 25 kişilik kafiledekilerden her biri İngilizce ve Fransızca dillerinden en az birini konuşabiliyor. Yani herkes bir dil konuşuyor. Dil bilmeyen kimse yok. İngilizce konuşabilen 15 kişi, Fransızca konuşabilen 18 kişi, her iki dili konuşabilen 8 kişi vardır. Şöyle bir kümeyle belirtirsek bunu. İngilizce ve Fransızca bilenler var. Diyor ki her iki dili bilen 8 kişi varmış. Yani kesişim kümesi 8. İngilizce konuşabilen 15 kişi vardır diyor. 8 tanesi buradaysa 15 olabilmesi için buraya 7 olmuş olacak. Yani sadece İngilizce konuşabilen 7 kişi varmış. 18 kişi Fransızca konuşuyormuş. 8 tanesi buradaysa buraya 10 kişi kalmış olacak. Yani 10 kişi de sadece Fransızca konuşuyormuş. Şimdi kümemiz bu. Soruya geçersek kafileden rastgele seçilen bir kişinin Fransızca konuşabildiği bilindiğine göre, yani bir koşullu olasılık vermiş. Herkes içerisinden değil, Fransızca bilenlerin içerisinden seçim yapmamızı istiyor. Şimdi Fransızca bilenlerin sayısı 18. 18 tane kişi Fransızca biliyor. Yani şuradaki kümemiz bizim.
Diyor ki rastgele seçilen bir kişinin Fransızca konuşabildiği bilindiğine göre bu kişinin İngilizce'de konuşuyor olma olasılığı, hem Fransızca hem de İngilizce bilenlerin kümesi burası, yani 8 kişi olacak. İstenilen durum ise 8 olmuş olacak. 18 tane kişinin içerisinden 8 tane kişinin seçilmesi. Bu da bizden istenilen durumun olasılığı. İstenilen olay bölü tüm durum şeklinde. 8 bölü 18 şeklinde olmuş olacak. Sadeleştirdiğimiz zaman 2'ye böldüğümüzde 4 bölü 9 olmuş olacak. 18 tane Fransızca bilen, Fransızca ve İngilizce bilen kişinin içerisinden İngilizce bilen 8 tane kişinin gelme olasılığı 8 bölü 18 olmuş olacak. Şimdi bir diğer sorumuzda ise bir torbada 5 kırmızı, 4 kırmızı, 5 siyah bilye bulunmaktadır. Bu torbadan geri bırakılmamak şartıyla rastgele çekilen iki bilyenin aynı renkte olduğu bilindiğine göre ikisinin de siyah renkte olma olasılığını bulunuz diyor. Şimdi diyor ki geri atılmamak üzere iki tane bilye çekeceğim buradan ve çekilen bilyenin aynı renkte olduğu biliniyormuş. Şimdi tamam, bir şart var burada, bir koşula bağlamış. Çekilen bilye aynı renkteymiş. Ama bu çekilen bilyenin siyah bilye mi kırmızı bilye mi olduğunu söylememiş. Tüm duruma baktığımızda bir kırmızı gelme olmuş olsun, bir de siyah gelme durumu olmuş olsun. Şimdi kırmızı gelme durumu. Ben bir torbanın başına geçtim. Şimdi ilk başta elime attığımda 4 tane kırmızının 4'ünü alabilirim. Çarpı, şimdi bir tanesini aldım artık. Geriye 3 tane kırmızı kalmış oldu. Elimi attığımda bu 3 kırmızının 3'ünü de alabilirim. Zaten 2 top çekeceğim için bir tanesine 4 tane ihtimalim var. İkincisinde ise bu topu geri atmadığım için torbaya 3 tane toptan bir tanesini seçeceğim. Siyahları seçme durumuna geldiğimde, şimdi siyahların torbasına gittiğimizde elime attığımda 5 tane siyahtan 5'i de gelebilir. Çarpı ikinci topu çekeceğim. Şimdi bir tanesini zaten aldım. Geriye 4 tane siyah kalmış oldu. Geriye 4 tane daha top seçebilirim. Buradan da 12, 20 daha toplamda 32 tane farklı durum gerçekleşmiş olacak. Bize istenilen ise Diyor ki siyah renkli olma olasılığı. Şimdi siyah renkli olma olasılığı da 5 tane siyah vardı. Elime attım, bu 5 siyahtan 5'ini de çekebilirim. Çarpı bir tanesini artık aldım. Geriye 4 tane kalmış oldu. 4 siyahtan 4'ünü de çekebilirim. Toplamda 20 tane durum gerçekleşmiş olacak. Bunun gerçekleşme olasılığı ise 32 durumdan 20 durumun gerçekleşmesi 20 bölü 32 şeklinde olmuş olacak. Burayı da sadeleştirdiğimiz zaman 5 bölü 8 şeklinde olmuş olacak. Demek ki aynı renk olduğu bilinen bu torbadan siyahların çekilme olasılığı 5 bölü 8 olmuş olacak. Diğer bir örneğimizde ise bir çift zarın atılması deneyinde üst düzeye gelen sayılardan birinin 4 olduğu biliniyor. Buna göre sayılar toplamının 9 olma olasılığını bulunuz demiş. Şimdi bir koşul vermiş. 2 tane zar atılmış, bir tanesinin 4 olduğunu biliyorum. Ötekisinin her şey olabilir. O yüzden tüm durumu şu şekilde düzenleyebiliriz. Şimdi birincisi 1, ikincisi 4 gelebilir. Birincisi 1, 2, ikincisi 4 gelebilir. 3'e 4 gelebilir. 4'e 4 gelebilir. 5'e 4 gelebilir. 6'ya 4 gelebilir. Dediğim gibi bir tanesinin 4 olduğunu bildiğimiz için 1'e 4, 2'ye 4, 3'e 4, 4'e 4, 5'e 4, 6'ya 4 gelebilir. Bir de birinci top 4, ikinci top 1 gelebilir. 4'e 2 gelebilir. Yani bunların kendi arasında yer değiştirmesi olacak. 4'e 3 gelebilir. 4'e 4 zaten kendi arasında değiştirse bile yine aynı sonuç olduğu için yazmaya gerek yok. 4'e 5 gelebilir. 4'e 6 gelebilir. Yani tüm durumumuz bizim toplamda 11 tane durum gerçekleşmiş olacak. Demek ki 11 tane farklı gelme ihtimali varmış. Şimdi istenilen duruma bakarsam, istenilen durumda diyor ki sayıların toplamının 9 olması. Sayıların toplamının 9 olabilmesi için de bir tanesinin zaten 4 geldiğini biliyorduk. 4'e 5 olabilir ya da 5'e 4 olabilir. Birinin 4 olacak şekilde toplamları 9 olan sadece bunlar var. İstenilen durum ise 2 tane durumumuz var bizim. 11 tane durumun içerisinden 2 tanesinin gerçekleşmesi 2 bölü 11 şeklinde olmuş olacak. 11 tanenin içerisinden 2 tanesinin gerçekleşme olasılığı 2 bölü 11'dir. Şimdi bir diğer örneğimizde ise A kümesi eksi 3, eksi 2, eksi 1, 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin elemanları arasından rastgele seçilen iki sayının çarpımının pozitif olduğu biliniyor. Şimdi iki sayının çarpımının pozitif olabilmesi için sayılarımız ya eksiye eksi ya da artıya artı olması lazım. Ya iki tane negatif sayı ya da iki tane pozitif sayı seçim yapacağım. Şimdi buradan A kümesi yani tüm elemanları, tüm durumları incelersek tüm durumumuz eksi 3 ile eksi 2 olabilir. Eksi 3 ile eksi 1 olabilir. Eksi 2 ile eksi 1 olabilir. Şimdi eksilerin kendi arasında olayımız bu. Bir tanesini aslında sabit tutuyorum. Ondan sonra kendi arasındaki bütün olayları yazmaya çalışıyorum. Bir tanesini sabit tutup diğerlerini değiştirirseniz daha rahat olur çözmede. İşte eksi 3'e eksi 2, eksi 3'e eksi 1. Eksi 3'e durumum bitti. Eksi 2, eksi 1. Şimdi eksi 1 yazmaya gerek yok çünkü 1'i hem eksi 1'i hem eksi 2 için hem de eksi 3'ün için kullandım. O yüzden tekrar yazmamıza gerek kalmadı. Ondan sonra bir de pozitiflere baktığımız zaman pozitiflerde de 1'e 2, 1'e 3, 1'e 4, 1'e 5 olmuş olacak. Birlerimiz bitti. 2'ye 1 ile 2'yi kullandığım için 2'ye 3, 2'ye 4, 2'ye 5 olmuş olacak. 3'e geçtiğimiz zaman 3'e 1 ve 2'yi kullanmıştım. 3'e 4, 3'e 5 olmuş olacak. 4'e geçtiğimiz zaman 4'e 1 ile 4'ü, 2 ile 4'ü, 3 ile 4'ü kullandım. 4'e 5 olmuş olacak. Şimdi baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane durum var. Bir de bunların kendi arasında yer değiştirmesi olacak. Yani eksi 3'e eksi 2 aldıysam eksi 2'ye eksi 3. Eksi 3'e eksi 1 ise eksi 1'e eksi 3. Bütün bu sayılar kendi arasında yer değiştirdiğinde 13 tane buradan vardı. Demek ki tüm durumumuz 13 çarpı 2'den 26 tane farklı durum olmuş olacak. Çarpımları pozitif olacak şekilde 26 tane seçim yapabilirmişim. Şimdi bizden istenilen duruma bakarsak, istenilen durum ise buna göre seçilen iki sayının da negatif olma olasılığı. Şimdi negatif olma olasılığı eksi 3'e eksi 2 vardı. Eksi 3'e eksi 1 vardı. Eksi 2'ye eksi 1 vardı. Bir de bunların kendi arasında yer değiştirme ihtimali vardı. Buna da A dersek, şimdi 3 tane buradan geldi. Bir de bunlar kendi arasında yer değiştirirsem 3 tane de oradan gelmiş olacak. 6 tane durumumuz var. Yani eksi 3'e eksi 2, eksi 3'e eksi 1, eksi 2'ye eksi 1 gibi, eksi 1'e eksi 2, eksi 1'e eksi 3, eksi 2'ye eksi 3 şeklinde.
Artık A olayının gerçekleşme olasılığı 26 tane durum içerisinden 6 tanesinin gerçekleşmesi 6 bölü 26 şeklinde olmuş olacak. Sadeleştirirsek 2'ye böldük 3, 2'ye böldük 13 olacak. Demek ki 3 bölü 13 şeklinde gerçekleşebilirmiş. Yani bu tarz sorularda kendi arasında yer değiştirme ihtimalini unutmayacağız. Diğer bir örneğimizde ise bir spor merkezine gelen üyelerin tamamı yüzme ve yoga etkinliklerinden en az birine katılmaktadır. Yani boşta kimse yok. Bu üyelerin %55'i yüzme, %65'i yoga yapmaktadır diyor. Şimdi zaten toplamda %100 kişi olacağı için %55 ile %65'i topladığımızda buradan 120 gelmiş olacak. Yani %100'ü geçmiş. Bunun geçmesinin nedeni kesişimi iki defa yazdığım için. Yani 120'den 100'ü çıkartırsak %20'lik kısım hem yüzmeyi hem de yogayı yapmış bize. Bunu bir küme şeklinde gösterdiğimiz zaman kümemizde burası yüzme olmuş olsun, burası da yoga kısmı olmuş olsun. %20'si ikisini de yapmıştı. Burası 20. %55'ti. Yüzme kısmı %55'ti. 20 buradaysa 55'ten 20 çıkarttığımızda sadece %35'lik kısım yüzme yapıyormuş. 65'ten 20'yi çıkarttığımızda sadece %45'lik kısım ise yoga yapıyormuş. Diyor ki üyelerden biri rastgele seçildiğinde seçilen üyenin yüzme etkinliğine katıldığı bilindiğine göre hemen koşul olasılığı vermiş. Diyor ki seçeceğin kişi yüzme arasından olsun. Yani şuradaki 55 kişinin içerisinden olacak. Tüm durum 55 tane kişinin içerisinden seçme yapmak. Bilindiğine göre yogada yapıyor olması, yogada yapıyor olması demek şu ortadaki kişiden bahsediyor. Yani 55 tane kişiden 20 tanesi hem yüzme hem yoga yapıyordu. 35 tanesi sadece yüzme yapıyordu. Bize yüzmeden seç diyor. Yani bu 55 kişinin içerisinden seçme yaptım. Yoga yapanların sayısı 20 olduğu için 55 kişiden 20 tanesinin seçilmesi 20 bölü 55 şeklinde olmuş olacak. Burayı da sadeleştirdiğimizde 4 bölü 11 olmuş olacak. Bir diğer örneğimizde ise bir mahallede yaşayanların bir kısmı mahallede bulunan baz istasyonunun kaldırılmasını, diğer bir kısmı da kaldırılmasını istemektedir diyor. Kalkmasını istemektedir. Bir kısmı kaldırılmasını istiyor, bir kısmı ise kalkmasını istiyormuş.
Anket yöntemi ile 301 mahalle sakininin bu konudaki fikirleri tespit edilmiş olup sonuçlar aşağıda verilmiştir diyor. Şimdi baktığımız zaman kadınlardan 28 tanesi kalmasını istiyormuş, 105 tanesi kaldırılmasını istiyormuş ve 7 kişi de kararsızmış. 28 kişi, 28 tane kadın kalmasını istiyor, 105 tane kadın kaldırılmasını istiyor, 7 tane kadın da kararsız. Erkeklerden 42 tanesi kalmasını istiyor, 91 tanesi kaldırılmasını istiyor, 28 kişi ise kararsızmış. Toplamda baktığımız zaman işte kadınların sayısı 28, 105 ve 7 olmak üzere 140 tane kadın var. Diyor ki anket yapılan 301 mahalleliden rastgele seçilen birinin kadın olduğu bilindiğine göre, yine burada bir koşullu olasılık vermiş, kadın olduğu biliniyormuş. Yani bu 140 tane kişinin içerisinden seçim yapacağım. Baz istasyonun kaldırılmasını isteyen biri olma olasılığı. Şimdi bu baz istasyonun kaldırılmasını isteyenler kimdi? 105 tane kadındı. Şimdi 140 tane kadının içerisinden seçme yapacaktık. Bu 140 tane kadından 105 tanesi kaldırılmasını istediği için 140 kişiden 105 tanesinin seçilmesi 105 bölü 140 şeklinde olmuş olacak. Bize sadece kadınlar arasından olduğu bilindiğine göre dediği için koşullu olasılık vermiş. Yani 140 tane kadın arasından seçme yapacağım. Kaldırılmasını istenilen kısım zaten bu işte artık erkeklerle bir bağlantımız kalmadı bizim. Erkekler tamamen dışarıya çıkmış oldu. Kadınlar arasından seçim yaptığım için. Kaldırılmasını isteyen kadın sayısı 105'ti. 140 kişiden 105 tanesinin gelmesi 105 bölü 140 şeklinde olmuş olacak. Burayı da sadeleştirdiğimizde her tarafı 35 ile sadeleştirirsek 3 bölü 4 şeklinde olmuş olacak. Bir sonraki sorumuzda ise bir A kümesi vermiş. 0, 1, 3, 4, 5 elemanlarından oluşan kümesin elemanları ile yazılan 3 basamaklı sayılardan rastgele biri seçiliyor. Seçilen sayının rakamlarının farklı olduğu bilindiğine göre bu sayının tek sayı olma olasılığını bulunuz diyor. Şimdi istenilen olay tek sayı olması, tüm durum ise rakamları farklı 3 basamaklı sayı olmasını istiyor. Şimdi biz de burada koşullu olasılığımız ne? Rakamları farklı olması. Şimdi tüm durumu yazarsam 3 basamaklı sayılar seçeceğim.
Şimdi rakamlar farklı olacak. Baktığımızda 0, 1, 2, 3, 4, 5 olmak üzere 6 tane sayım var. Şimdi en başa yüzler basamağına 0'ı yazamayacağım için 0 dışarıya çıkartırsam 5 tane sayı yazabilirim. Çarpı rakamları farklı dediği için artık bir tanesini sildim. 5 tane sayıdan bir tanesini sildim. Geriye 4 tane sayı kaldı. Ama artık 0 da işin içerisine girdi. 4 tane sayım vardı. Bir de 0 geldi. Yine 5 tane sayıya çıkmış oldum. Bir sayımı daha yazdım. Bir tanesini daha silersem geriye 4 tane sayı kalmış olacak. Yani şunun gibi ilk başta 0'ın dışında 1, 2, 3, 4, 5'ten yani 5 tane sayıdan bir tanesini seçiyordum. Mesela diyelim ki 1'i seçtim. 1'i buraya yazdım. 2, 3, 4 ve 5 olmak üzere 4 tane sayım kaldı. Bir de 0 girdi. Sayı adedi 5'e çıkmış oldu. Sonra bir tanesi daha yazdım. 4'e inmiş oldu. Buradan toplamda 100 tane rakamları farklı sayı yazılabilirmiş. Diyor ki yazılan bu sayının tek olma olasılığı. İstenilen durum ise tek olması. Yine 3 basamaklı sayılar yazacağım. Bir sayının tek olabilmesi için son basamağının tek olması lazım. Yani sona 1 yazabilirim, 3 yazabilirim, 5 yazabilirim. Son basamağa 3 tane sayı yazabilirim. 6 tane sayım vardı. Bir tanesini yazdım. Geriye 5 tane sayım kaldı. Bir tanesini sona yazdım. 1, 3 ya da 5'ten bir tanesini yazdım. 6 tane sayıdan bir tanesini sona yazdığım için geriye 5 tane sayım kaldı. 0'ı başa yazamıyordum. 0'ı da dışarıya çıkartırsam 4 tane sayı buraya kalmış oldu. Şimdi bir tanesi daha yazdım. 3 tane sayı kaldı. Artık 0 işin içerisine girdi. 0'la beraber sayı adedim 4'e çıkmış oldu. Buradan da toplam 48 tane bu şekilde sayı yazabilirmişiz. Şimdi 100 tane sayının içerisinden 48 tanesinin gelme olasılığı 48 bölü 100 olmuş olacak. Burayı da sadeleştirdiğimiz zaman 4'e böldük 12, 4'e böldük 25. Demek ki 100 tane rakamları farklı 3 basamaklı sayı yazılabilirmiş. 48 tane rakamları farklı tek sayı yazılabilirmiş. Buradan da 48 bölü 100'den tek sayı gelme ihtimali 12 bölü 25 olmuş olacak. Bu sayı yazma olaylarını 10. sınıfta görmüştünüz arkadaşlar. Oradan biraz tekrar ederek bakılabilir. İşte rakamlar farklı olması, kaç basamaklı sayılar yazılabilir şeklinde. Oradan bir tekrar yaparsanız bu tarz soruları daha rahat çözebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.